Selamun aleyküm gençler. Slendrina The Cellar oynayacağız bugün yine sizlerle birlikte. Ve bu sefer bu sefer Killer bir oynayacağız hard modda. Tekrar söylüyorum. Hard modun üstü gör, daha demin gördüğünüz gibi siyahlaştı. Şimdi bugün ilk Killer bir oynuyoruz. Şimdi hemen şuradan başladık gençler. Buraya baktık, hiçbir şey yok. Şimdi geldik şuraya bakalım. Ben bu ortayı çok beğenmiyorum yani. Burada ne var? Hiçbir şey yok gençlik. Yani saat yirmi iki olmadan dedim. Bu arada bugünün dördüncü videosu gençler. Buradan çıktı bu arada. Şimdi gençler, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın bu arada. Aman burada hiçbir şey yok ya. <clears throat> Yani şöyle şey yapıyorum. Burayı açtık. Burada hiçbir şey yok şu anlık. Şuradan gidelim. Oğlum sikeyim. Ver şunu. Oo, nice bebe. Nice diyemeyiz biz aslında ama hiçbir şey yok. Şu ana kadar Slendrina'ya rastlamadık gençlik. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her seferinde bunu söylüyorum yani. Bugünün dur. Slendrina üç dördüncü videosu bugün. Bugün herhalde. Gençlik. Kanala abone olun, bildirimleri de açın he. Sonra onun ya orospu çocuğu, orospu çocuğu ya. Devam ediyoruz şimdi gençler. Kim bağırıyor? Hangi orospu çocuğu bağırıyor? Şuraya baktım, bir şey yok. Şu an hala Slendrina The Cellar'a yani gö göremedik. Şuraya aç. Ne var abicim burada? Burada köşelere bakayım. Mesela biz bu dolaplara saklanabiliyor. Yo. Oo, burada anahtar var. Anahtar vay. Kitaba anahtar dedik. Şöyle baktım, bir şey yok. Şuraya bakayım.
Ne oluyor ama? Devam edelim. İki tane anahtarımız var. Dört tane de kitabımız var. Bu oyun basit gençler ya. Bu arada biz şuradan devamını getirdik mi? Daha yol yok. Ananı sikeyim. Korktum. Arkadaşlar, daha çok böyle serilerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi devam ediyoruz gençlik. Ee, buradan geldik, buraya gideceğiz. Buradan değil, buradan gideceğiz. Burayı aç. Anahtar boşa gitti keyifsi. Eyüp, adamı hasta etme. Şuradan mı? Tamam, buradan gideceğiz oğlum. Eyüp ne boş boş şeyler izliyorsun ya. Buradan gidelim. Hmm. Burada ne var? Oğlum bak, normalde buradan çıkmaya çalışıyordum. Yanlışlıkla çıktım. O anahtar verdik. Kitabı da aldık. Burayı kim açtı lan? Tamam. altı, yedi, sekiz kalan üç kitap da burada olması lazım. Devam ediyoruz. Şuradan gideceğiz. Buradan gidelim. Zaten bura buraya mı açılıyormuş abi? On. Ananı sikeyim. Şimdi buradan böyle döneceğiz. Duvarda parlayan bir şey vardı herhalde. Burada yok bir şey. Tehlikeli yol. Ananı sikeyim. Ananı. Ya bir şey diyeceğim. Niye benim bu anahtar verip açtığım odalarda bir şey çıkmıyor ya? Çıkıyor ya. Normalde çıkıyor. Ananı bacını. Oo, Allah razı olsun. Bir de bir kitap. Bir de bir kitap abicim. Bir de bir kitap dedik. Adamın dibisin. Ev. Oo, hadi bak. Ananı sikeyim. Gençlik ne oluyor? Adamın dibisin, evin direğisin baba baba. Hadi görüşürüz. Ve bu da bitiyor. Tıklıyorum. Tıkladım. Bu kadar da basit olamaz ya.
İşte bu. Bitirdik. Basitti. Kolaydı. Lan tam reklamın sırası mı lan? Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.